Efendim <clears throat> tabii ki Allah verdiği canı Allah alır, kul alır, adalet mülkün temelidir deriz. Fakat dış devlette olan şeylerden işte bu işte isimlerini veremeyeceğim ülkenin. Bundan dolayı bize bir şey olduğunda Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşına bir ambulans çağırıyoruz veya bir polis çağırıyoruz. Adalet geç işliyor kısacası. Fakat bakıyorum bugün Ankara Kızılay'da, biliyorsunuz efendim Ankara Kızılay'da Ankara'da ikamet ediyorum. Bundan dolayı da her yerde propaganda var, bilmem ne var, cart var, curt var. Tamam da ben şahsım adına konuşuyorum bir millet adayı olaraktan. Şurada tırnak içerisinde parantez kurayım. Milletvekili adayı değil, millet adayı olaraktan konuşuyorum. Halk olaraktan. Yani o zaman neden bizim öldürülen, katledilen trans bireyi arkadaşlarımıza yasalar çıkartılmıyor? Onların katleden failler yakalanmıyor ivedilikle veya süren mahkemeleri, davaları süreç olaraktan uzun sürüyor. Bunu soruyorum. Tabii ki ölenle ölünmez. Ama bizim de eğer biz de hem cinsel, eşcinsel, travesti, LGBT'yi olarak eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde veya gurbetçi olarak o kadar yaşayan arkadaşlarımız iltica, mülteci etmiş Avrupa'ya, onlar orada katlediliyor ama siz bugün gündeme neyi getirmişsiniz? Tabii ki bugün Kızılay, Ankara Kızılay kapalıydı. Yollar kapanmış. Ne şekilde kapanmış? O zaman bizler için de açılsın.
Biz de LGBT olaraktan bizler için de açılsın. O yollar kapanmış, bizler için de açılsın. Biz insan değil miyiz? Nedir yani bu? Kin, nefret, adaletsizlik nerede kaldı? Siz bir kere Türkiye Cumhuriyeti'ndeki veya Avrupa'da olan insanların, Avrupa zaten Avrupa denilen insan haklarından kaynaklanıyor bu. Anayasa Mahkemesi çıkartıyor. Tabii başımızdaki her ne kadar yönetmenimiz büyük, Allah büyük olsa dahi Avrupa İnsan Hakları var. Anayasa Mahkemesi var. Ama biz de diyoruz ki ne? Biz de insanız. Bize de siz üzülün ki biz de kalkalım, üzülelim. Ben şahsım adına üzülmüyorum. Üzülmüyorum. Bana ne ya? Bana yasa mı çıktı? Bana yasa mı çıktı? Hayır, çıkmadı. Kaç tane ben sertifika almışım. Benim gibi nice arkadaşlarım var. Avukat olan, savcı olan, hakim olarak okuyan, değişik yüksek bürokratlarda okuyan arkadaşlarım var. Hem cinsim olaraktan. Bunlara neden yasa çıkartılmıyor? Madem öyle. Pembe kimlik alıyoruz, olmuyor. Geyik alıyoruz, yine iş verilmiyor. Yine işlerimizi yapamıyoruz. Bu nedir yani? Bana ne ondan bundan. O yüzden yok o ağlıyor, o bu ağlıyor, o katlediliyor, yok şu şey yapılıyor. Hayır efendim, ben üzülmüyorum. Alanen söylüyorum. Böyle bir şeyi de kabul etmiyorum ben. Bugün Ankara Kızılay'ın göbeğinin kapanması, Meşrutiyet Caddesi veya Strasbourg Caddesi'nin kapanmasının anlamı nedir? Türkiye Cumhuriyeti'nden kaynaklanmıyor. Avrupa İnsan Hakları Anayasa Mahkemesi, daha doğrusu Avrupa İnsan Hakları'yla ABD olaraktan kaynaklanıyor. Yoksa bize ne? Bana ne? Şahsım adına konuşuyorum. Bize kim üzülüyor?
Her gün arkadaşlarımız katlediliyor, yaralanıyor. Bekçiler, polisler tarafından rahatsız ediliyor. Kabahatler kanununa göre cezalar, para cezası kesiliyor. Lokantaya gidiyoruz. Kabahatler kanunu. Neymiş? Cinsiyetimizden dolayı. Hem eşcinsel, hem gay, hem trans, hem de travesti. Özgürlüğü olmadığı süre içerisinde şahsım adına ben bu tür katliamlara müdahale edip sosyal medya hesaplarımda da konuşma değil, başsağlığı dahi dilemem. Bize hak çıkması gerekiyor. Bizler bu Türkiye'deyiz. Bana ne ondan bundan? Hak mı verdiniz? Anayasa Mahkemesi'nce. Avrupa, Allah'tan ki Avrupa İnsan Hakları var. Yoksa ne yapacaksınız ya? Ay, nereye takıldı bu? Ha. Nereye şey yaptı? Aman pardon, çok özür diliyorum. Efendim. <clears throat> Anayasa Mahkemesi değil, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olmamış olsaydı acaba Türkiye'de bu tür yürüyüşler olur muydu? Daha geçenlerde kaç tane polis emniyet teşkilatından canlı bomba olaraktan kendini sitem edip, siter mi artık neyse, biri kendini işte öldürüyor, diğeri bir emniyet teşkilatımızı öldürüyor. Bunlarla gelin bana. Türkiye Cumhuriyeti ile gelin bana. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla, cumhurlarıyla, haklarıyla, Anayasa Mahkemesi ile gelin bana. Dış Avrupa ülkelerinde olan gurbetçilerimiz hariç. Neymiş efendim? Kızılay kapanıyor bugün. Herkesin elinde şey. Biz de propaganda yaptığımız zaman eşcinseliz. Ondan sonra diyorsunuz ki ne? Bunlar işte bilmem ne yeni kadın kılığına giriyor veya şudur budur haklarımızı yoksun olaraktan geri elimizden alıyorsunuz. Almayı biliyorsunuz değil mi? Demek ki yani ben anlamadım. Anlıyorum ama çok güzel araştırmacıyım.
Anayasa Mahkemesi Türkiye'de geçerli. Avrupa Komisyon Anayasa Mahkemesi her yerde geçerli. Bana ne Amerika'dan, bana ne diğer İsrail midir nedir? Yesinler birbirlerini. Bize kim acıdı? Her zaman bize dediler. Siz kendi ne kadar aramızda o kadar okumuş insanlar var. Eşcinsel LGBT olaraktan. Nerede bizim hakkımız? Bir pankart asıp da illaki caddelere mi çıkalım? Biz de İsrail öldürülüyor, öteki öldürülüyor, Gazze bilmem ne yapıyor, şudur budur. Ha? Biz de mi? Pankart açtık da ne oldu? Ha? Hak mı çıktı, cumuk mu çıktı, TCK mı çıktı, hak mı çıktı bize? İş veren mi oldu bize? Ha? Burada ben Türkiye Cumhuriyeti'me sitem etmiyorum. Asla etmem. Başımızdaki yönetmenime saygı duyarım. Her zaman boynum kıldan incedir. Sevgili Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan ve ekabiline. Fakat Avrupa İnsan Hakları denilen bir şey varsa eğer bize de bizim gibi insanlara da bizler ötekileştirilmiş insan olaraktan görüyorsunuz. Aramızda o kadar aslına bakarsanız bazı değil çoğu insanları topluma topluma kazandıracak olan psikiyatri okumuş, avukatlık okumuş, doktorluk okumuş, nitekim vesaire olan eşcinsel arkadaşlarımız var. Bunları ama erkek kılığında, ama mavi kimliğinde, ama pembe kimliğinde Turgut Özal'ın vermiş olduğu pezevenk Kenan Evren'in engel olduğuna Turgut Özal'ın vermiş olduğu, siz de saygı duyun ki biz de seks işçiliğinden kurtulalım ve mevkide o kadar üniversite okuyan LGBT arkadaşlarımızın da hakkına tecavüz etmeyin, yağmalamayın. Eşcinseller her zaman olacaktır. Okuyan, okumayanı da okuturacaksınız.
Adalet mülkün temelidir. Saygılarımla efendim. Üzülmüyorum. Şahsım adına üzülmüyorum. Yok İsrail'miş, yok Gazze'ymiş, yok bilmem şuymuş. Bugün Ankara Kızılay'da efendim gittim, ortalık. O insanlar böyle şey yapıyor. Ya biz ölünce bize kim üzülüyor? He? İmam bile bize top diyor. Top. Topu ben burada vadide oynuyorum. İmam Efendi. Bugün yaptım karnıyarık. İmam Efendi, bayılasınız. Biz de adalet istiyoruz. Adalet mülkün temelidir. Her insan için. Hele ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Tamam?